Sizi bir tanıyabilir miyiz?
Benim ismim Şuayip Şereflioğlu, Kayseri Develi Sarıca Mahallesi'nde oturmaktayım.
Şuayip Bey, e, ha, yol kenarında çilek satıyorsunuz.
Evet.
Kendiniz mi üretiyorsunuz?
Kendime. Buna organik, bu yedi veren, bu, bunun adı yedi veren. Bu on birinci ayın on beşine kadar satıyorum yani.
Ne kadar çıktı hasat? Alıcı buluyor mu?
Alıcı süper.
Memnun musunuz?
Memnunum. Memnunum.
Ne kadara veriyorsunuz peki? Fiyatı ne kadar?
Bir kilo iki yüz elli gram on liraya veriyorum bunu. İşte bu zamanda olduğu için yazın daha ucuz da.
Şu an sonu geldiği için pahalı biraz daha.
Her sonu geldiği için, evet. Sonu geldiği için.
Genellikle kimler alıyor?
Genellikle memur kısımları alıyor. Memur kısımları. Bunu ekseri Kayseriler alıyor. Kayseri özel Kayseri'den gelip buradan alıyorlar.
Peki aşerenler falan ta- talep ediyor mu?
Alıyorlar, alıyorlar evet. O zaman hiç, adam o zaman hiç fiyat bile sormuyor.
Hiç böyle akşam veya gece vakti gelip isteyenler oldu mu?
Bazen oluyor. Telefon açanlar oluyor öyle.
Ne diyorlar mesela?
Ucuz diyecek, pahalı mı diyecek?
Aleykümselam.
Eyvallah.
Organik mi abi? Hakikaten güzel. Tadına bakabilir miyiz?
Bak abi bak, kolay gelsin.
Evet. Çok güzel.
Nasıl, organik mi?
Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Bütün bu buradan gelip geçenlere tavsiye ederiz. Çok güzel.
Siz ne kadar alacaksınız?
Vallahi ben bir tane almayı düşünüyorum şöyle ya. Aha, şunu alacağım ben. Ne kadar hocam?
on lira abi. Bir kilo iki yüz elli gram.
Hemen vereyim paranı. Buyur.
Yedi, yedi buçuğa geliyor kilosu.
Evet. Çok güzel.
Allah bereket versin.
Ben de şöyle arkadaşlara ikram edeyim. Buyurun.
Eyvallah.
Al al. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ya. Şöyle oradan alırken birkaç tane on on beş tane alsan yeter ya.
Ali abi.
Vallahi şu anda yok ki ya.
Abi bir çileği tutsana şöyle elinle.
Tutuyorum abi.
Heh, şöyle göster. Dur abi. Bir saniye. Bir tane daha.